Tebrik ediyoruz.
Valerien Ismael, Beşiktaş'ın yeni teknik direktörü desek artık zaten yanlış olmaz. Sadece gelmesini bekliyoruz Valerien Ismael'in.
Sercan'ı, Sercan'ı ben istihbaratlarından dolayı gerçekten Beşiktaş'taki en büyük istihbarata sahip iyi bir e, gazeteci, iyi bir muhabir. E, tebrik ediyorum. Güzel istihbaratları var. Valerien Ismael'e gelirsek ben şöyle düşünüyorum. Valerien Ismael'in erken geldiğini düşünüyorum. Ve e, olabilecek olumsuz sonuçlar olursa da e, erken yıpranacağını düşünüyorum. Bu teknik adam e, Ceyhun Kazancı'nın e, tabii ki bir araştırması. Tabii ki niçin araştıracak? Başkan istediği için bir teknik direktör arayışına girecekler. Oradan dolayı geldiğini ve otomatikman eğer Valerien Ismael'de bir sıkıntı olursa, eğer kötü sonuçlar alırsa burada Ceyhun Bey'in de zarar göreceğini düşünüyorum ve otomatikman yönetime de yansıyacak. O açıdan diğer tarafa gelirsek e, teknik direktörlük kariyerini çok fazla tartışmaya gerek yok. Yapmak istediği oyun stili, yapmak istediği oyun anlayışı ve oyun içerisindeki gerçekten de, direkt e, tifleriyle beraber güzel oyun yapıyor. Ama e, ben Beşiktaş, Valerien Ismael'i getirmekle beraber düşük bütçeli bir takım kurmak istediğini ve bu bütçeliği de bu teknik adamla yapmak istediğini anlayabiliyorum. Çünkü hem aldığı maaşı itibariyle hem de yapmak istedikleri açısından ben e, hani başkan e, iyi bir teknik adam getirseydi, çok adı sanılı duyulan bir teknik adam getirseydi, daha üst kariyerli bir teknik adam getirseydi otomatikman mali olarak da yıpranmaya gidecekti. Ben Valerien Ismael'in belki düşük bütçeli takım kurması açısından ideal olabileceğini düşünüyorum ama diğer taraftan baktığımda da erken gelip erken zarar görmesi hem ona da zarar olacağını hem de Beşiktaş'a zarar geleceğini düşünüyorum.
Tabii sekiz maç var Serdar Kelleci Beşiktaş'ın önünde ve Trabzonspor deplasmanıyla beraber e, üç Nisan'da oynanacak o maç. Muhtemelen takımın başında olacak. O kadar zorlu bir karşılaşmayla beraber başlıyor ki Türkiye kariyerine ve Beşiktaş kariyerine. Ligin şampiyonu olacak artık, gün sayıyor. Hatta maç sayıyor artık Trabzonspor.
Elbette ama tabii bir hoca değişikliği olumlu anlamda yansır mı? Ee, benim tanıdığım bir hoca değil ama en azından Championship'i takip eden bir kardeşimiz var. Utku e, kardeşimizden aldığım bir bilgi. E, Barca performansını özellikle çok ön plana çıkarttı bana. E, orada küme düşme adayı olan e, bir Barnsley'den, Barnsley'i playoff'lara taşıdığını ve bunu e, üçlü savunmaya ve beşli savunmaya e, yeniliklere çok açık ve cesur bir hoca olarak tanımlandığını ve Premier Lig'de gerçekten de çok büyük bir Premier Lig diyorum pardon Championship'te çok büyük bir sükse yaptığından bahsetti. Benim en çok merak ettiğim, bu kadar genç havuzu olan Beşiktaş peki e, Valerien Ismael bu genç oyunculara nasıl bakar diye telaffuz ettiğimde e, Daryl Dyke diye bir oyuncu getirdiğini Amerika Birleşik Devletleri'nden yirmi yaşında çok potansiyelli bir genç olduğunu, sonrasında hatta biraz süre de aldığından bahsetti. E, bu bilgiler ışığında Beşiktaş için umarım faydalı olur ama Trabzonspor deplasmanı için e, bir öngörüde bulunmak, hocanın ne oynatacağını bilmiyoruz ama e, yabancı hocalarda şu özellik çok hoşuma gidiyor. Bir kompleks içerisine girmeyip mevcutta iyi giden şeyleri devam ettirip defoları ortaya çıkartmaya çok çaba sarf ediyorlar. Mesela Dominic Torrent'te Fatih Hoca'nın aslında iyi yaptığı şeyleri önemsedi ve onları ilk sıraya aldı. Defolarını tespit edip bunları tamir etmeye uğraştı. Ne kadar başarılı oldu, başarısız oldu bu tartışılır ama ben Valerien Ismael'in de e, Önder Hoca'nın inşa etmek istediği şeyin üzerine bir yapı kuracağını düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş'ın e, çok iyi yaptığı şeyler vardı bence sahada ama e, Önder Hoca'nın e, Batshuayi gibi bir santrfor vardı. Bendeki Önder Karaveli performansını tek cümleyle özetle dersen ben Önder Karaveli'nin e, bugün tartışılır olmasının en büyük sebebinin e, Batshuayi olduğunu düşünüyorum. Çünkü Önder Hoca takımı üçüncü bölgeye, üçüncü bölgede oynattı. Topu ceza sahası içine soktu. Orada bir santrfor var. O santrfor golleri yapamadı. Ya ben bunu gördüm. Elbette başka bir fikre eyvallah derim. Bu. Ama bir hocanın kaderini bir santrfor çizebiliyor maalesef. Bir Başakşehir maçı oynadı Beşiktaş. Başakşehir şut atamadı Beşiktaş kalesine. Şimdi ben bu hoca için sırf maç berabere bitti diye hoca eleştirisi mi yapacağım? Yapmam. Ya, e, dolayısıyla e, inşallah Valerien Ismael tabii ki faydalı olur.
İnşallah.
Bu bilgiler de çok güzel elimize geçen, en azından e, kısa ve öz de olsa. E, ama Trabzon deplasmanında Trabzonspor çok rahat oynayacak. Artık Trabzonsporlu oyuncular işin şu, şu boyutunda,
Kafası rahat.
üç maç kaldı diye biliyorum. üç maç daha kazansın. İpi göğüslüyor Trabzonspor.
yani zaten hani onu tartışmıyoruz bile. Yani acaba ne zamandı falan, bunları falan tartışmıyoruz bile ve e, Trabzonlu oyuncular işin keyif tarafında artık. Yani sahaya çıktıkları anda işin bir show business olduğunu bize anlatacaklar. İşin bir temaşa olduğunu anlatacaklar hepimize. E, bu yüzden de keyifli bir Trabzonspor seyredeceğiz ligin ilerleyen haftalarında. Ha, bu, bu takım bu yüzden puan kaybedebilir. Çünkü zevk almak isteyecekler çok fazla oyundan. E, bu da çok doğal. Çünkü buraya kadar çok iyi gelen bir Trabzonspor. E, ama Beşiktaşlı oyuncular da şu saha içinde alınan sonuçlar, sahada alınan sonuçlardan dolayı kimse şunu demesin. Ya bu takım iyi değil falan. Beşiktaş iyi oynadı bugüne kadar.
Beşiktaş iyi bir oyun oynuyor ama Beşiktaş'ın topu kaleye sokmakla ilgili bir problemi var. En büyük problem bu.
Önder Hoca'nın geldiği günden bu yana Sergen Yalçın döneminde de pozisyon vardı ama yani ortalama on bir on iki şut atan bir Beşiktaş bir tek Galatasaray maçında onu yapamadı.
Bravo.
Galatasaray maçı dışında hep pozisyon buldu Beşiktaş.
Bir de Erdem şöyle görmek lazım. Şimdi bir Valerien Ismael e, Beşiktaş camiasından çok büyük yankı uyandırdığını düşünmüyorum. Yani hani aa şu hoca geldi muhteşem, olağanüstü. Yani onun da bir eksikliği olacağını düşünüyorum. Çünkü şu an Beşiktaş camiası da e, mesela geçen sene biliyorsun Sergen Yalçın'la son dakikada anlaşıldı. Ve Sergen Hoca niye olmuyor falan diye homurdamalar başladıktan sonra anlaşıldı Sergen Hoca'yla. Şu aşamaya geldiğimizde Valerien Ismael de bir Beşiktaş camiasında çok fazla coşku yarattığını da düşünmüyorum. Çünkü son zamanlarda Şenol Güneş daha fazla ismi konuşulmaya başlamışken. O açıdan şimdi hani Torrent'le aynı kefeye kesinlikle koymam. Torrent farklı, İsmail, e, Valerien Ismael Hoca farklı. Ama Torrent geldi, e, bekleneni veremedi. Belki orada Fatih Terim'den sonra bir çıkış yakalasaydı daha farklı bir Torrent konuş, konuşurduk. Ama şimdi İsmail Hoca geldi. E, bu akşam itibariyle geleceği söyleniyor. E, Torrent gibi de çıkış yakalamazsa ondan sonra herkes omurdanmaya başlar. Ondan sonra top Ceyhun Hoca, şey, Ceyhun Bey'e gelir, arkasından da yönetime gelir.
Şurada bir orada tutarsızlık getirmiyor mu? Başkan Ahmet Nur Çebi Önder Hoca ile devam edeceğim demişti. Sezonu bitireceğim demişti.
Defalarca söyledi. Defalarca söyledi bunu. Evet, orada da bir tutarsızlık söz konusu. Ama demek ki kendi yönetimin içindeki de e, belki Önder Hoca'ya e, olan e, işte yani hoca belki bunu yapamayacak, başaramayacak denilen kelimelerin daha fazla olması başkanın da artık Valerien Ismael'e doğru ittiğini düşünüyoruz.
Yani şimdi sekiz maç var değil mi? Yanlış saymadım.
Hı hı.
sekiz maçı var Beşiktaş'ın. Bunlardan ikisi derbi. Fenerbahçe Trabzonspor maçları var ki çok da zorlu bir fikstürü var bu arada Beşiktaş'ın. Konyaspor'la oynanacak olan maçlar var. Alanyaspor'la oynanacak maçlar var. Düşme hattını son haftalarda yakından ilgilendirecek maçlara çıkacak. Neye göre değerlendirilecek mesela Valerien Ismael? Tabii ki de önümüzdeki sezon olacak ama oldu ki sekiz maçın beşini kaybetti.
İşte, işte ben de onu söylüyorum işte. Eğer beş tane maçı kaybettiğin zaman ne olacak? İşte Valerien Ismael kim nereye gidecek olay. Ya da niye erken geldi gidecek?
O zaman yine mi yeni teknik direktör arayacak Beşiktaş yazın?
Ya işte ben de o açıdan belki ileriye dönük Beşiktaş'ın küçülme yapması açısından, belki maddi olarak da küçülmeye gitmesi açısından sonuçta önümüzdeki sene Şampiyonlar Ligi de yok. Bu sene Şampiyonlar Ligi için alınan Alex Teixeira'lar, Batshuayi'ler var biliyorsun, Pjanic'ler var. Bunlar hepsi eksi yazdı Beşiktaş'a maddi olarak. Çünkü artı olarak hiçbir şekilde beklen getirisi yoktu. Ama bu seneye geldiğimizde işte Valerien'i getirdin. Dedi, senin dediğin gibi sekiz maçın beşini kaybettin. Bunların iki tanesi de derbi maçı. E onlar gittiği zaman ne olacak? Valerien Ismael çok konuşmaya başlayacak ama aslında konuşulan Valerien Ismael olmayacak. Ahmet Nur Çebi ve yönetimi çok konuşulacak.
Hı.